Arkadaşlar, çalışmamızla ilgili çok güzel yorumlar, geri bildirimler geliyor. Çok mutlu oldum. Ben de teşekkür ederim hepinize. Umarım bu süreci kolaylaştırır bu çalışma yöntemi gerçekten hepimiz açısından. 16. çalışmamızın konusu eğitimde etkili geri bildirim ve bu konunun şöyle alt başlıkları var. Öğrenmenin doğası, etkili geri bildirim ve etkili geri bildirimde Web 2.0 araçları. Öğrenmenin doğası. Eğitim amaçlarının gerçekleştirilmesinde öz saygı, tutum, özgüven, öğrenme özerkliği, öğrenme sorumluluğu gibi özellikler öğrencileri öğrenme sürecinde etken ve aktif kılarak öğrencilerin öğrenmeye yönelik tutumlarını ve motivasyonlarını olumlu yönde etkilemektedir. Öğrenme özelliklerinin oluşmasında kalıtsal ve bağlamsal özellikler ön plandadır. Öğrenme sürecine etki eden farklı değişkenler bulunmaktadır. Geçmiş deneyim, sosyal yaşantı, çevre etkisi gibi. Türkiye'de gelir dağılımındaki eşitsizlikler, öğrenme güçlüğü yaşayan bireyler, özel gereksinimli bireyler, eğitim ortamlarındaki çeşitliliğin temel kaynaklarını oluşturmaktadır. Türkiye 2011 yılından itibaren Asya'dan Avrupa'ya geçişi sağlayan geçici ikamet ülkesi olmuştur. Son yıllarda sınır ülkelerdeki çatışmalar Türkiye'yi transit ülke konumundan hedef ülke haline dönüştürmüştür. Türkiye, İran, Irak, Afganistan, Pakistan gibi ülkelerden düzenli, düzensiz çok sayıda göç almıştır. Türkiye'ye göç eden nüfusun yarıya yakınının 0-18 yaş arasında bulunan çocuklardan oluşması sınıflardaki çeşitliliği artırmıştır. Öğrenme sürecinin belirleyici unsurları. Hiçbir şey istek olmadan gerçekleşmez. Çocuklar korku ve baskıyla değil, kendi çabalarıyla daha etkili öğrenirler. Öğrenmenin en önemli itici gücü meraktır. Merakın azalmasıyla birlikte öğrenme çabası da azalır. Öğretim, öğrencilerin bireysel öğrenme özellikleri doğrultusunda farklılaştırılmalı ve zenginleştirilmelidir. Öğretmenlerin en önemli görevi çocuklara öğrenmeyi sevdirmek, onların öğrenme çabalarını desteklemek ve öğrenme kararlılıklarını sürdürmelerine yardımcı olmaktır. En geniş tabanlı öğrenmeler, yaparak ve yaşayarak ulaşılan öğrenmelerdir. Öğretmenler, demokratik bir sınıf ortamında öğrencileri pasif alıcı olmaktan kurtaran yöntemlere öncelik vermelidirler. Çocukların özgüveni desteklenmelidir. Özgüven, okul ekosistemindeki tüm paydaşların o bireye dair izlenimlerinin bir toplamıdır.
Öğrenme, bireyin kendi zihin şemalarını oluşturması, mevcut şemalarını güncellemesi, dış uyarıcılardan gelen bilgiyi anlamlandırmasıyla gerçekleşir. Hatalar, öğrenme sürecinin önemli deneyimleridir. Geri bildirimlerin öğrenme sürecinde bireyin bilişsel ve duyusal özellikleri üzerinde olumlu etkileri vardır. Geri bildirim kapsamında öğrencinin öğrenme süreçlerine aktif olarak katılımının teşvik edilmesinin yanı sıra katılımın niteliği de değerlendirilmelidir. Etkili geri bildirim. Bloom'un tam öğrenme modelinde öğrenme ürünlerini etkileyen temel unsurlar. Bilişsel giriş davranışları, duyuşsal giriş özellikleri, öğretim hizmetinin niteliği. Burada ipuçları, katılma, pekiştirme, dönüt ve düzeltme gibi ayrıntılara değinilmiş. Duyuşsal özelliklerle bilişsel beceriler öğrenme süreci içerisinde karşılıklı etkileşim içerisindedir. Öğrenci duyuşsal özellikleri arasında akademik başarıyı etkileyen en önemli özelliklerden biri bireyin akademik özgüvenidir. Akademik özgüven, bireyin kendi öğrenme kapasitesiyle kendine yönelik algısı olarak tanımlanabilir. Öğrencilerin akademik özgüvenlerini etkileyen en önemli unsurlarsa, onları çevreleyen ekosistemdeki ailenin, akranların, öğretmenlerin yargılarıdır. Geri bildirimler, yapıcı, düzeltici, negatif veya güçlendirici, pozitif olmak üzere farklılaşabilirler. Etkili geri bildirim sürecinde kaynak sadece öğretmenle sınırlı değildir. Geri bildirimler yön açısından pozitif ve negatif olarak gerçekleşebilir. Pozitif ifadeler, başarılı, bravo, doğru ve bunun gibi ifadeler, negatif ifadeler de yanlış, eksik, yetersiz ve benzeri. Geri bildirimler içerik açısından sınırlı veya ayrıntılı olarak gerçekleşebilir. Zamanlama açısından geri bildirimler anlık veya gecikmiş olarak verilebilir. Geri bildirimler sadece bilişsel değil, aynı zamanda üst bilişsel becerileri ve duyuşsal özellikleri geliştirmeyi de hedeflemelidir. Geri bildirimlerin öğretim sürecinde biçimlendirici araçlar olarak kullanılmasına öncelik verilmelidir. Özetlenecek olursa geri bildirimler ayrıntılı olarak sunulmalıdır. Kişiye değil, ürüne yönelik olmalıdır. Açık ve anlaşılır olmalıdır. Süreç odaklı ve biçimlendirici olmalıdır. Bilişsel, üst bilişsel ve duyuşsal özellikleri içermelidir. İlerlemeyi ve farkı göstermelidir. Sözlü ve yazılı olmalıdır. Pozitif unsurları içermelidir. Pozitif jest ve mimikler geri bildirime eşlik etmelidir.
Doğrudan yanıta değil, düşündürmeye yönelmelidir. Sadece eksikliklere ve yanlışlara yönelmemelidir, aynı zamanda düzeltme de içermelidir. Etkili geri bildirim sürecinde Web 2.0 araçları. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 pandemisiyle birlikte uzaktan eğitim ve Web 2.0 araçlarının kullanımı eğitim ortamlarında daha da artmıştır. Bunlar arasında Kahoot, Formative, Socrative, Edmodo, Actively, Google Drive, Edpuzzle, PlayPosit, Plickers gibi uygulamaları sayabiliriz. Kahoot. Kahoot'la öğrencilere anlık geri bildirim verilebilmektedir. Ağırlıklı olarak hatırlama ve anlama düzeyindeki sorulara yönelik geri bildirim sağlayan sistem, sınırlı geri bildirimler için daha uygundur. Formative. Formatifle öğrencilere anlık geri bildirim verilebilir. Onlarla etkileşime girilerek yanıtları görülebilir ve ayrıntılı geri bildirimler düzenlenebilir. Socrative. Socrative'de öğrencilere yönelik çoktan seçmeli, doğru yanlış ve kısa cevaplı sorular hazırlanabilir. Öğrencilere anında onaylayıcı ya da detaylı geri bildirimler verilebilir. Edmodo. Edmodo, sanal sınıf uygulamasıyla öğretmen ve akran geri bildirimine imkan sağlar. Program arayüzünde video linkleri paylaşılabilir, tartışma forumları açılabilir, öğrencilere ödevler verilebilir, anlık ve gecikmeli geri bildirimler düzenlenebilir. Öğretmen ve öğrenciler tarafından derslere yönelik sunum materyalleri yüklenebilir. Bu materyallere yönelik geri bildirimler sunulabilir. Google Drive. Google Drive üzerinde ortak dokümanlar oluşturulabilir. Dokümanlar üzerinde değişiklikler yapabilir ve kendi görüşlerine göre dokümanı düzenleyebilirler. Google Drive, yeni dokümanların oluşturulmasına ve doküman üzerinde ortak çalışma yürütmesine olanak sağlamaktadır.